Pek çok yörenin geleneksel yapısı içerisinde yer alan dansların ritim yapıları önceliklidir. Muğla Çomakdağ'da kadınların aynı zeybeği farklı ezgilerle oynadığını biliyoruz. Bu gerçekten hareketle Çomakdağ Kızılağaç Köyü'nde Abdurrahim Karademir tarafından yapılan video ile belgeleme çalışmasından yararlanılarak Aylin Arslar tarafından düzenlenen bu oyunda çalgı eşliği yapılmamış, gelenekte olduğu gibi ritim eşliğinde farklı olarak da sürmelim ezgisi kullanılmıştır.
Sürmelim aman, aman aman sürmelim. Senin ellerine sarı sarı liralar vermeli. O senin aman kardan beyaz sinelerine. Canlar alıp da canlar verip sevmeli. Of aman aman da şuradan kopardım kıymı. Saklama güzelim de biz onu çoktan duyduk. Sürmelim aman, hasaradan çıktım yoruldum. Ben o yarimin kaşına da gözüne vuruldum.
Oyunun adımları. 1. Havaya girme.
2 düz. 3 dönmeli düz.
Aman aman sürmelim
4 çökme.
ellerine sarı sarı liralar vermeli.
5 kol çevirme.
Aman kardan beyaz sinelerine
6 sekmeli çapraz.
canlar verip sevmeli.
7 içe girme.
Anda çıradan kopardım kıyımı.
8 çökmeli kol çevirme.
Biz onu çoktan duyduk.
9 dönmeli düz.
Aman hasaradan çıktım yoruldum.
10 çapraz kol çevirme ve bitiriş.
Kaşına da gözüne vuruldum.
1. Havaya girme. 2 düz. 3 dönmeli düz.
Elim aman, aman aman sürmelim
4 çökme.
senin ellerine sarı sarı Vermeli.
5. Kol çevirme.
Senin ama kardan beyaz sinelerine
6. Sekmeli çapraz.
canlar alıp da canlar verip sevmeli.
7. İçe girme.
Aman aman da şuradan kopardım mı?
8. Çökmeli kol çevirme.
Güzelim de biz onu çoktan duyduk.
9. Dönmeli düz.
Sürmelim aman hasaradan çıktım yoruldum.
10. Çapraz kol çevirme ve bitiriş.
Yarimin kaşına da gözüne vuruldum.